Sevgili dostlar hoş geldiniz. Hafta içi mesaimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 9 Mart Perşembe gününün UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi karşılaşmalarını sizlerle beraber değerlendireceğiz. Toplamda 5 karşılaşmayla ki 4'ü UEFA Avrupa Ligi'nden, biri de UEFA Konferans Ligi'nden olmak üzere ki o da temsilcimiz Sivasspor mücadelesi olacak. Sizlere bahislerinizde yardımcı olmaya çalışacağım. Bu karşılaşmalardan alınabilecek en doğru tercihler neler olabilir? Karşılaşmalar, ilk tur karşılaşmaları nasıl seyredebilir? Beraber bunları detaylandıracağız sizlerle bu videomuzda. Tabii ki ben videoyu 8 Mart günü çekiyorum. Bu vesileyle de kadın izleyicilerimiz başta olmak üzere tüm dünya kadınlarında Kadınlar Günü tabii ki tebrik ediyoruz. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyelim. Maçlarımızı değerlendirmeye geçeceğiz. Öncesinde arkadaşlar sizlerden ricam videoyu beğenmeniz. Eğer içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa, kanalımız sizleri memnun ediyorsa daha da iyi içeriklerle, daha kaliteli içeriklerle karşınızda olabilmeniz adına lütfen beğenilerinizle bizlere destek olmayı unutmayınız. Ve tabii ki bizleri çok sayıda abone olmadan takip eden, izleyen dostlarımız var. Oradan da biraz daha katkı alabilirsek abone sayısı anlamında. Yani mesela bazı dostlarımız oradan abone ol butonuna tıklarlarsa, bir de bildirimlerini açarlarsa gerçekten süper olur. Bizleri çok mutlu etmiş olurlar. Bunu da bir kez daha hatırlattık sizlere. Dilerseniz yavaş yavaş maçlarımıza geçelim arkadaşlar. İki farklı kuşak var biliyorsunuz. 20.45 ve 23 seansından karşılaşmalar var. Tabii şunu hatırlatmakta öncelikle fayda görüyorum maçlarımıza geçmeden. Gerçekten zor bir bülten var arkadaşlar. Zor bir fikstür var. Ve ilk tur maçları olduğundan, yani ilk ayak maçları olduğundan turun bu fikstürü ekstra zorlu kılar. Çünkü baktığınız zaman ilk maçlar olduğundan takımlar çok fazla risk almıyorlar genelde. Birbirlerini daha böyle tartmaya yönelik oyunlar oynuyorlar. Bu da tabii ki gol adetlerine yansıyabiliyor. Negatif anlamda yansıyabiliyor. Bizler için de, biz bahis severler için de, futbol severler için tabii ki meyvemiz, ekmeğimiz goller. Bu goller çıkmayınca da zaman zaman sorunlar olabiliyor. O yüzden tabii ki dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Bu maçlara çok da fazla güven olmayabiliyor. Yani baktığınızda gollü geçmesi beklenen maçlarda beklenen goller çıkmayabiliyorken işte bakıyorsunuz mesela bir karşılaşmaya, ya bir gol zor çıkar diyorsunuz. Bir bakmışsınız 2.5, 3.5 üstlere gitmiş karşılaşma. Bunlar tabii ki yaşanabiliyor. Bu sene Perşembe günlerinde güzel bir istatistik yakaladık. Umarım bunu devam ettirebiliriz ama artık bu noktadan sonra hataya yer olmayan dönemdeyiz, seviyelerdeyiz. O yüzden dediğim gibi bir parça bahislerimizde temkinli olmakta ben fayda görüyorum arkadaşlar. İlk mücadelemizle başlayalım. Onu sizlere de yansıtalım ekrana. Union Berlin, Union Saint-Gilloise karşılaşması arkadaşlar. Şimdi bu iki takım grup sürecinde aslında bir karşı karşıya gelmişlerdi. İkisi de birbirini deplasmanda ilginçtir 1-0 yenmeyi başardılar ve gruptan da çıkan açıkçası bu iki takım oldu. Tabii ki Union Berlin çok olağanüstü bir sezon geçiriyor. Hatta Almanya Bundesliga'da zirveye aldığı dönemler de vardı hatırlarsınız Dünya Kupası arası öncesi.
Bir parça tabii ki onlar ritim kaybettiler artık çünkü çok yüksek bir kadro kaliteleri yok. Uzun sezonda tabii ki bir düşüş yaşamaları bekleniyordu ama özellikle iç sahada gerçekten iyi bir takım. Fizik gücü yüksek, taraftarın da arkasına alabildiğinde etkili olabilen bir takım. Konuk Saint-Gilloise aslında Belçika'da benim ön plana çıkardığım biliyorsunuz bu sezon iki takımdan biridir. Gent'le beraber çok iyi bir sezon geçiriyorlar onlar da. Genk takımıyla beraber daha doğrusu. Hücum güçleri çok yüksek ancak son dönemde onlar da ciddi anlamda özellikle defansif kurguda problemler yaşamaya başladı. Hemen hemen gol yemeden bitirdikleri bir karşılaşma yok diyebilirim. Tabii ki ilk tur, ilk ayak maçı olması, işte takımların çok fazla risk almayacak olması, Union Berlin'in çok acelesi olmayan bir takım olması, yani önceliğini gol yememeye veren, hani atabilirsek atalım ama atamazsak da çok problem değil tarzında beraberlik cebinde oynamayı seven bir takım olması açıkçası burada bana çok gol vaat eden bir karşılaşma olarak bir kere göstermiyor bu mücadeleyi. Buna paralel olarak da ben burada çok gitmediğim bir tercih olsa da 2.5 gol altını tercih edeceğim. Çünkü iki takımın da kontrollü oyunu ve bunda beraberinde bizlere çok gol sesini çıkaracağını düşünmüyorum. 2.5 gol altı burada ana tercihimiz olarak tabii ki düşünülebilir. Ekstradan ne yapılabilir diye baktığımda karşılaşmaya açıkçası taraftarla bütünleşen, fizik gücü rakibine göre daha yüksek olan Union Berlin, çünkü Bundesliga ile Belçika Ligi arasında ciddi bir fizik kalite farkı var ve Bundesliga'nın da en fizikli takımlarından biri Union Berlin. Ben iç saha avantajını kullanarak rakibine karşı problem yaratabileceğini düşünüyorum ve karşılaşmayı da ilk karşılaşmayı kendilerinde kazanarak avantajlı skoru da alabileceğini düşünüyorum ama şöyle maç sonucu bir oranına baktığımda arkadaşlar 1.46'lık bir oran var. Tabii ki Union Berlin'e güveniyorsanız değerlendirebilirsiniz. Değerlendirmeyin ya da değerlendirilmez demiyorum ama maçın zorluk seviyesini çok yansıtan bir oran gibi gelmedi bana. Yani burada bir 1.85, 1.90'lık bir ev sahibi galibiyeti oranı çıkması lazımdı bence. Çünkü zor bir mücadele. Yani baktığımızda çok gol de zaten benim beklemediğim mücadele. Her türlü sonucu açık o yüzden. Bu oranı şöyle biraz yukarı çekebiliriz diye düşündüm. 4.5 altında bir alırsak mesela alternatif kuponlarda 1.60'a kadar yükseliyor oran. Biraz daha elle tutulur bir hale geliyor. Hatta biraz daha risk almak isterseniz de 3.5 altında bir yaparsanız 1.88'lik oldukça güzel bir oran çıkıyor ortaya. Tabii ki dediğim gibi 1.46'dan maç sonucu bir de yapabilirsiniz ama çok hani tatmin eden bir oran mı? Maçın zorluk seviyesini yansıtan bir oran mı? Bence değil. Dileyenler bu alternatif tercihimizi de değerlendirebilirler. Diledikleri gibi oranı arttırıp dediğim gibi yükseltebilirler aynı zamanda. Geçelim ikinci mücadelemize. Bayer Leverkusen'la Ferencvaros karşı karşıya geliyor. Tabii günün en net karşılaşmalarından biri gibi gözüküyor. Baktığımızda sanki Leverkusen'ın Bay Arena'da iç sahada çok hata yapmayacağı bir karşılaşma olarak gözüküyor. Birçok kişinin, birçok bahis severin dünya genelinde kuponda yer alacak mücadele. Gerek gol tercihleriyle gerek Leverkusen'ın galibiyeti, işte bunu çeşitli süsleyen farklı tercihlerle.
Ya ben de çok farklı bir şey düşünmüyorum. Yani bu seviyede artık Ferencvaros her ne kadar hücum gücü yüksek, tehlikeli bir takım olsa da Leverkusen'ın özellikle ilk ayak karşılaşmasında, iç sahada oynadığı mücadelede oyun ağırlığını koymasını gerektiğini ve karşılaşmayı çok da zorlanmadan kazanması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki böyle olacak mı olmayacak mı onu göreceğiz ama hani en net tercih ne alınabilir diye baktığımızda tabii ki birçoğunuz zaten ben söylemeden bile aklınızdan geçirdiniz. Ev sahibi 1.5 gol üstü çok ideal bir bahis olur burada ama 1.25'lik bir oranı var. Üçlü kombinlere muhtemelen girecektir. Özellikle yurt dışı oranları bunun 1.40'ın üzerindedir. Birçok kişi zaten bu tercihi kullanacak. Benim de dediğim gibi karşı çıktığım bir şey değil. Ekstradan ne alınabilir diye baktığımızda ben şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Şimdi Leverkusen burada artık çok hata yapmaz gibi gözüküyor. Evet, zaman zaman defansif kurgusundaki sıkıntılardan dolayı kalesinde gol veya goller görebilen böyle çok da güvenilir bir takım imajı vermese de bize bu seviyede bu maçı en azından ilk karşılaşmayı ben evinde kazanması gerektiğini ve kazanabileceğini düşünüyorum. Yani burada bir taraf riskine de girilerek yanına da bir 4.5 gol altı eklenirse, çünkü ilk maç olduğundan Ferencvaros da deplasmanda bir parça oyunu tutmak isteyecektir. Başaracak mı başaramayacak mı göreceğiz ama sanki 5 golü görmez gibi karşılaşma. Yani 2-1, 3-0 belki, 3-1 olabilir. Çünkü gol yönünden de açıkçası beklentinin yüksek olduğu bir karşılaşma. Ama 4.5 altında 1 alırsak da 1.47'ye çıkıyor oran. Tabii ki dediğim gibi ev sahibi 1.5 gol üstü düşük orandan değerlendirilebilir ama bu da alternatif olarak aklınızda bulunsun arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok böyle 4 golü geçeceğini de düşünmüyorum açıkçası. İlk maç olmasından kaynaklı ve Ferencvaros'un da kontrol oynayacak olmasından dolayı dileyenler 1.47'lik orandan bunu da bir akıllarında tutabilirler diyelim. Geçelim 23 kuşağında temsilcimiz Fenerbahçe'nin karşılaşmasına. Tabii ki hem Sivasspor'a hem Başakşehir'e hem de Fenerbahçe'ye başarılar diyelim. Bu sezon 3 takım da oldukça iyi işler yaptılar Avrupa'da. Göğsümüzü kabarttılar. Ülke puanımıza katkı sağladılar. Umarım bu şekilde devam ederler. Umarım turu geçen taraf olurlar. Şimdi tabii ki ligin ağır abisiyle, bu organizasyonun ağır abisiyle karşılaşıyor Fenerbahçe. Tabii ki eski seviyesinde olmayan bir takım seviye. Özellikle bu sezon çok ekstra kötü gidiyorlar. İşte bir toparlanma dönemleri olmuştu derken tekrar bir düşüş ivmesine geçtiler. Tabii ki hani yıllar önceki seviyeye karşılaştırdığımızda aynı seviyedeki bir takımdan bahsetmiyoruz. Ama turun tabii ki yine doğal favorisi seviye. Yani bunu da kabul etmek lazım bir yandan. Sonuçta bu kadar yıl bu kupayı kazanmış bir takım ve ne olursa olsun bu kupada da Avrupa'da da tecrübesi daha fazla olan bir takımdan bahsediyoruz. Ama Fenerbahçe'nin şansı nedir derseniz ben gerçekten yüksek olduğunu düşünüyorum. Baktığımızda Sevilla'nın bu sezonki kırılgan görüntüsü, genel hatlarıyla defansif kurgusundaki problemler, Fenerbahçe'nin hücum gücü, tabii Fenerbahçe'nin de defoları, handikapları var ama bence çok ortada bir tur. Tabii ki Sevilla dediğim gibi ufak farkla favoridir bahsettiğim sebeplerden dolayı ama Fenerbahçe'nin de gerçekten şanslı olduğunu düşündüğüm bir eşleşme oldu.
Şimdi ilk maç tabii ki İspanya'da, Endülüs'te, Sevilla'da oynanacak. Zor bir mücadele olacak. Sevilla'nın bir maç öncesinde ligde Atletico Madrid'den 6 gol yemesi çok kötü denk geldi bana göre. Bu maçta reaksiyon vermek isteyecekler. Taraftarla bütünleşerek etkili bir hücum futbolu oynamak isteyecekler ki ben belli bölümlerinde oyunun bunu başarabileceklerini de düşünüyorum. Hatırlarsanız lig maçında Fenerbahçe'nin Kayserispor deplasmanında tam analiz yapmıştık ve %100 başarı sağlamıştık. Maç skoruna kadar yakalamıştık. Yine burada ben aynı şeyi yapmayı planladım. Yani baktığımızda Fenerbahçe'nin de Sevilla'ya karşı zaman zaman sıkıntı yaratacağı ki bence gol de bulacağı bir karşılaşma olacak. Ama iç saha avantajından dolayı turun ikinci maçta Kadıköy'e dönecek olmasından dolayı Sevilla'nın açıkçası kazanmaya yakın olduğunu düşündüğüm mücadele. Yani bir Fenerbahçe golü ama Sevilla'dan bir fazlası şeklinde bir düşüncem var. Futbolun biliyorsunuz en tipik skorudur 2-1. Burada da bir 2-1'lik Sevilla galibiyeti beklentim var. Umarım tabii ki tersi olur. Fenerbahçe daha avantajlı bir skor alır ama ben ilk maçtan Sevilla'nın bir avantaj alabileceğini düşünüyorum açıkçası. Maç sonucu bir burada tabii ki değerlendirilebilir. 1.57'lik bir oranı var. Bu değerlendirilebilecek bir tercih olarak gözüküyor. Bunun dışında 2-1 skora göre yorumladığımdan bir karşılıklı gol var denemesi yine 1.66'lık yüksek oranıyla yapılabilir. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstler yine 3. mesela kuponlarda, iyice artık misliyi düşürdüğünüz kuponlarda değerlendirilebilir. Ben bu tarz tercihler üzerinden 2-1 skor üzerinden karşılaşmayı okuyorum. Tabii buradan işte ev sahibi 1.5 üst falan da çıkabilir. Oralara da gidebilirsiniz ama maç sonucu bir önceliğimiz olsun. Dediğim gibi tıpkı Kayseri Fenerbahçe maçında yaptığım gibi bir tam analiz yapmaya çalıştım sizler için. Buradan ekstra alternatif tercihlerinizi de kendiniz çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Tur için dediğim gibi şunu söyleyeyim. İlk maçın bu arada Sevilla'da olacak olması, rövanşın Kadıköy'e dönecek olması bence büyük avantaj. Benim kendi tahminimde Sevilla burada kazanır. Tek farklı mesela yine bir handikap sıfır da buradan çıkabilir yüksek oran kuponları için. Tek farklı Sevilla galibiyeti. Tur Kadıköy'e döner. Kadıköy'de de Fenerbahçe tek farklı kazanır ve maç uzar. Çok acayip bir tur olur diye düşünüyorum. Gerçekten futbol severleri tatmin edecek bir eşleşme olarak düşünüyorum bu karşılaşmayı. Hemen Sevilla Feyenoord maçına geçelim. Tabii düzeltiyorum. Shakhtar Feyenoord maçına geçelim tabii ki. Tabii Shakhtar'ın bu sezon gerek Şampiyonlar Ligi'nde gerek UEFA Avrupa Ligi'nde oynadığı karşılaşmalarda ne kadar etkili olabildiğini, özellikle Polonya'da oynadığı maçlarda ne kadar tehlikeli olabildiğini çok net bir şekilde gördük. Yani hemen hemen hepsinde zaten gol çıkardılar. Burada bir benzeri olabilir mi diye ben düşündüm açıkçası. Yani Feyenoord'a karşı da, çünkü Feyenoord'da müthiş bir sezon geçiyor Hollanda Ligi'nde. Hücum gücü çok yüksek bir takım. Çok dediğim gibi ekstra bir sezon geçiriyorlar ve tur genelinde de daha böyle oynayan taraf olacak. Shakhtar biraz daha bekleyen, biraz daha Feyenoord'un vereceği açıkları değerlendirmeye çalışacak bir görüntüde olacak tabii ki. İki takım arasında şu an Shakhtar'ın savaş nedeniyle güç kaybettiğini düşünürsek bir kalite farkı da bir oyun gücü farkı da oluşmuş durumda ama Shakhtar dediğim gibi özellikle Polonya'da oynadığı maçlarda muhakkak bir gol çıkarıyor. Burada da Feyenoord toplu oynayacağından dolayı, biraz üzerine geleceğinden dolayı yine benzerini yapabilir diye düşünüyorum. Yani bir Shakhtar golü sanki izleriz gibime geliyor. Feyenoord'un da eli armut toplamayacaktır. Onlar da dediğim gibi çok ekstra bir sezon geçiyorlar. Hücum güçlerini çok beğeniyorum. Yani bir karşılıklı gol var maçı gibi geldi bana. 1.46'lıkta bir oran var.
Değerlendirilebilir gibi arkadaşlar. Yani ilk maçlar hani çok gol olmayabilir falan diyoruz ama en azından bir 1-1'i var gibi sanki karşılaşmanın. Bir karşılıklı gol var burada ben düşünüyorum. 1.46'lık orandan aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Günün benim öne çıkardığım tercihlerinden biridir. Aklına yatanlar değerlendirebilir karşılaşmayı. Fiorentina Sivasspor burada tabii ki Başakşehir'e, Fenerbahçe'ye kıyasla mesela biraz daha ortada eşleşmeler olur ama burada temsilcimiz Sivasspor'un işi tabii ki çok zor olacak. İşte sezon başından beri bir türlü istikrarlı bir oyunun olmaması, istikrarlı bir görüntüsünün olmaması Sivasspor'un. 2 maç 3 maç bir çıkış yapsa da devamında hemen bir mağlubiyet alması ya da işte bir maçtaki performansının bir maçtaki performansını tutmaması. Son Karagümrük maçında verdiği defansif görüntü oldukça kötüydü. 4 gol yediler zaten. 4 gol gördüler kalelerinde. Açıkçası turun çok net favorisi Fiorentina, yani bunu net bir şekilde söylemek lazım ki Sivasspor'un burada şanssızlığı da ki Sivasspor da çok iyi işler yaptı Avrupa'da. Çok beklentinin üzerine çıktı. Bunu da kabul etmek lazım. Kendini de tebrik etmek lazım. Takdir etmek lazım. Ama Fiorentina'nın pik dönemine denk geldiler. Yani tam çıkışa geçtikleri, tam ivmelerini yükselttikleri, çok gol bulmaya başladıkları bir döneme denk geldiler. İlk maçı da İtalya'da oynayan bir Floransa temsilcisi var. İnişlerle çıkışlarla dolu bir Sivasspor var. Dediğim gibi işte Rıza Hoca'nın belki sezon başında yaptığı hani bu benim son sezonum açıklaması bunda bir pay sahibi olabilir. Hem kendi konsantrasyonu hem oyuncuların sezon sonunda ayrılacak bir hocayla çalışmalarını bilmeleri, bunlar takıma muhakkak olumsuz yansımıştır diye düşünüyorum. Fiorentina'nın çok hata yapmasını beklemediğim bir karşılaşma. Tabii ki sizlerin de birçoğunuzun aklına gelen bir tercih olacak. Maç sonucu 1'e de yeteri kadar bir oran açılmadığından dolayı ev sahibinin atacağı 2 gol burada ideal olarak gözüküyor arkadaşlar. Ev sahibi 1.5 gol üstü birçok kuponda yer alacaktır diye düşünüyorum. Ben de çok farklı bir şey bekliyorum bu karşılaşmada. Açık konuşmak gerekirse 2-0, 3-0, 3-1 tarzı bir Fiorentina galibiyeti ne yazık ki düşünüyorum ve Sivasspor'un sanki temsilcimiz de bu sezonki Avrupa macerası buraya kadar gibi gözüküyor. Çünkü Fiorentina'nın dediğim gibi formda olduğu, çıkışa geçtiği bir döneme geldik ne yazık ki. Dileyenler bu tercihimizde değerlendirebilir arkadaşlar. Evet, toplamda 5 mücadeleyle farklı farklı tercihlerle sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Aşağı yukarı 15 dakikayı da geride bıraktık. Dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenilerinizi desteklemeyi unutmazsanız sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayınız. Bir sonraki videolarda sizlerle birlikte olmak dileğiyle temsilcilerimize bir kez daha başarılar ve Kadınlar Günü'nde bir kez daha kutlu olsun diyelim. Hoşça kalın.